Türkiye'de ünlü kadın avukatlar. Avukatlar meslekleri gereği tarih boyunca dikkat çekmiş ve isimleriyle anılmışlardır. Bu mesleği yapan başarılı kadınlarımızın ise yerleri tarihte ayrıdır. Türkiye'nin ünlü kadın avukatları, en başarılı kadın avukatlarından yapılan araştırmalar neticesinde özgeçmişleriyle birlikte inceleyelim. Söz konusu avukatların ünlü ve başarılı olma ölçütü magazin ve medyaya yansıyan yaptıkları işlerle filtrelenerek hazırlanmıştır. Kadın avukatlarımız Ece Temelkuran. Mezun olduğu üniversite, Ankara Hukuk Fakültesi. Ece Temelkuran henüz Ankara Hukuk Fakültesini bitirmeden gazetecilik yapmış, medya sektöründe baş göstermiştir, birçok ana medya gazete ve dergilerinde yazarlık, köşe yazarlığı yapmıştır. Akabinde çeşitli kitapları mevcuttur. En odaktaki ilgi alanı ise, kadın hakları, başlığında toplanmaktadır. Süreyya Ağaoğlu. Süreyya Hanım Türkiye'nin ilk kadın avukatı olma unvanını taşımaktadır. Türkiye'nin ilk kadın avukatı olarak beş Aralık bin dokuz yüz yirmi yedi'de Ankara Barosu'na kaydolmuştur. Suat Berk. Suat Hanım Türkiye'de ilk kadın hakim unvanını almıştır, bin dokuz yüz yirmi beş. Nebahat S A R I Y A L. Nebahat Hanım Türkiye'de ilk kadın savcı olma unvanını taşımaktadır. Melahat Ruacan. Melahat Hanım Türkiye'nin ilk kadın Yargıtay üyesi olma unvanını taşımaktadır. Türkan R A D O. Türkan Hanım Türkiye'nin ilk kadın hukuk profesörü olma unvanını taşımaktadır. Kendisi aynı zamanda Roma hukuku üzerine çalışan ilk kadın profesördür. Kadın avukatların başarıları ardındakiler. Başarılı kadın avukatlarımızın bu başarı süreçleri boyunca ilkeli olarak ve bir alan üzerinde uzmanlaşarak kendilerini öne çıkardıkları özgeçmişlerinden de anlaşılmaktadır. Türkiye'de yer alan barolara göre kadın ve erkek dağılım barodu kadın erkek toplamadana barosu yetmiş dokuz milyar beş yüz on iki milyon üç yüz seksen iki bin otuz üç, Adıyaman Barosu kırk milyon yüz yetmiş dört bin iki yüz on dört, Afyonkarahisar Barosu doksan üç milyon iki yüz otuz dört bin üç yüz yirmi yedi, Ağrı Barosu yüz doksan altı bin sekiz yüz seksen yedi, Aksaray Barosu elli beş milyon yüz kırk iki bin yüz doksan yedi, Amasya Barosu kırk dokuz milyon yüz on altı bin yüz altmış beş. Ankara Barosu beş trilyon dört yüz yedi milyar altı yüz seksen dokuz milyon iki yüz on iki bin iki yüz doksan dokuz, Antalya Barosu yüz yirmi üç milyar üç yüz on sekiz milyon beş yüz kırk üç bin seksen yedi, Artvin Barosu üç yüz on dört bin beş yüz yetmiş altı, Aydın Barosu üç yüz otuz dokuz milyon beş yüz elli bir bin sekiz yüz doksan, Balıkesir Barosu iki yüz doksan beş milyon beş yüz yetmiş üç bin sekiz yüz altmış sekiz, Bartın Barosu üç yüz yirmi dört bin üç yüz yetmiş beş, Batman Barosu kırk üç milyon yüz doksan iki bin iki yüz otuz beş, Bilecik Barosu üç yüz beş bin altı yüz seksen altı, Bingöl Barosu iki yüz otuz yedi bin doksan üç, Bitlis Barosu yüz doksan altı bin yüz seksen, Bolu Barosu beş milyon iki yüz doksan iki bin yüz kırk dört, Burdur Barosu altmış milyon yüz on üç bin yüz yetmiş üç, Bursa Barosu doksan bir milyar yedi yüz on dört milyon dokuz yüz on iki bin dört yüz sekiz, Çanakkale Barosu yüz yirmi dört milyon iki yüz yirmi üç bin üç yüz kırk yedi Çankırı Barosu iki yüz elli beş bin yüz yetmiş altı Çorum Barosu seksen yedi milyon iki yüz on beş bin üç yüz iki Denizli Barosu iki yüz doksan bir milyon beş yüz doksan dokuz bin sekiz yüz doksan Diyarbakır Barosu iki yüz elli beş milyon altı yüz kırk dört bin sekiz yüz doksan dokuz Düzce Barosu beş milyon doksan altı bin yüz kırk altı Edirne Barosu yüz beş milyon iki yüz on beş bin üç yüz yirmi Elazığ Barosu altmış milyon iki yüz otuz sekiz bin iki yüz doksan sekiz Erzincan Barosu üç milyon beş yüz altmış sekiz bin yüz üç Erzurum Barosu seksen sekiz milyon iki yüz elli bir bin üç yüz otuz dokuz Eskişehir Barosu üç yüz elli bir milyon dört yüz altmış iki bin sekiz yüz on üç Gaziantep Barosu iki yüz seksen altı sekiz yüz yirmi üç on bir sıfır dokuz Giresun Barosu seksen üç milyon yüz altmış iki bin iki yüz kırk beş Gümüşhane Bayburt Barosu doksan üç bin beş yüz kırk dört Hakkari Barosu seksen yedi bin dört yüz seksen iki Hatay Barosu üç yüz on iki milyon altı yüz otuz üç bin dokuz yüz kırk beş Iğdır Barosu iki yüz yetmiş beş bin iki yüz yetmiş dokuz Isparta Barosu doksan sekiz milyon yüz doksan iki bin iki yüz doksan İstanbul Barosu yüz elli trilyon yedi yüz bir milyar sekiz yüz yirmi yedi milyon dokuz yüz otuz üç bin üç yüz kırk dokuz İzmir Barosu iki yüz doksan dokuz milyar yüz otuz altı milyon yedi yüz altmış altı bin altı yüz altmış yedi Kahramanmaraş Barosu doksan yedi milyon üç yüz kırk bir bin dört yüz otuz sekiz Karabük Barosu dört milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin yüz yirmi altı Karaman Barosu dört milyon yüz yetmiş sekiz bin yüz on dokuz Kars Ardahan Barosu üç milyon üç yüz seksen bir bin yüz on dört Kastamonu Barosu altmış iki milyon yüz on altı bin yüz yetmiş sekiz Kayseri Barosu üç yüz altmış yedi yüz kırk yedi on bir sıfır yedi Kırıkkale Barosu elli dört milyon yüz on dört bin yüz altmış sekiz Kırklareli Barosu yetmiş yedi milyon yüz yirmi dört bin iki yüz bir Kırşehir Barosu üç milyon yüz seksen dokuz bin yüz yirmi Kilis Barosu yüz otuz iki bin sekiz yüz kırk bir Kocaeli Barosu beş yüz dört altı yüz seksen on bir seksen dört Konya Barosu elli iki milyar sekiz yüz on bir milyon altı yüz elli bir bin altı yüz doksan üç Kütahya Barosu seksen dokuz milyon yüz seksen iki bin iki yüz yetmiş bir Malatya Barosu yüz yirmi iki milyon üç yüz otuz beş bin dört yüz elli yedi Manisa Barosu iki yüz otuz üç milyon beş yüz on üç bin yedi yüz kırk altı Mardin Barosu altmış iki milyon yüz seksen altı bin iki yüz kırk sekiz Mersin Barosu elli altı milyar iki yüz on milyon yüz elli bir bin beş yüz yetmiş yedi Muğla Barosu dört yüz yetmiş dört beş yüz yetmiş dokuz on elli üç Muş Barosu iki yüz on beş bin beş yüz yetmiş altı Nevşehir Barosu kırk yedi milyon yüz yirmi dört bin yüz yetmiş bir Niğde Barosu üç milyon dokuz yüz doksan altı bin yüz otuz beş Ordu Barosu doksan iki milyon yüz doksan sekiz bin iki yüz doksan Osmaniye Barosu yetmiş dört milyon yüz altmış üç bin iki yüz otuz yedi Rize Barosu iki milyon dokuz yüz yetmiş bir bin yüz Sakarya Barosu yüz kırk iki milyon iki yüz seksen altı bin dört yüz yirmi sekiz Samsun Barosu iki yüz altmış üç milyon beş yüz seksen altı bin sekiz yüz kırk dokuz Siirt Barosu yetmiş beş bin altı yüz altmış üç Sinop Barosu üç yüz otuz beş bin iki yüz seksen beş Sivas Barosu yüz kırk üç milyon iki yüz otuz bin üç yüz yetmiş üç Şanlıurfa Barosu yüz üç milyon dört yüz doksan beş bin beş yüz doksan sekiz Şırnak Barosu yirmi bir milyon yüz üç bin yüz yirmi dört Tekirdağ Barosu iki yüz otuz beş milyon üç yüz yetmiş yedi bin altı yüz on iki Tokat Barosu yüz iki milyon iki yüz on bir bin üç yüz on üç Trabzon Barosu yüz yetmiş bir milyon iki yüz altmış bin dört yüz otuz bir Tunceli Barosu yüz kırk iki bin dokuz yüz kırk üç Uşak Barosu yetmiş yedi milyon yüz seksen dört bin iki yüz altmış bir Van Barosu altmış beş milyon iki yüz altmış sekiz bin üç yüz otuz üç Yalova Barosu beş milyon dokuz yüz doksan bir bin yüz elli Yozgat Barosu kırk bir milyon yüz on sekiz bin yüz elli dokuz Zonguldak Barosu yüz altmış iki milyon iki yüz altmış yedi bin dört yüz yirmi dokuz. Yazar. Av Saim İ N C E K A Ş. Avukat Saim İ N C E K A Ş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.